M C Tatlı Dünyası'ndan fasulye turşusu. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere annemizin yıllardır yaptığı ve beğenerek tükettiğimiz fasulye turşusunun tüm püf noktalarıyla geldik. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim. Tarifte toplam üç kilo fasulye kullandık. Fasulye seçerken özellikle taze olmasına, kılçıksız ve ince olmasına özen gösterelim. Fasulyelerde bildiğiniz üzere kılçık sorunu oluyor. Hele ki turşu yerken o kılçığın ağza gelmesi hiç hoş olmuyor. Bu yüzden seçerken dikkat etmeyi unutmayın. Fasulyelerimizin uç kısımlarını bu şekilde keselim. Tüm fasulyelerimizin uç kısımlarını aldıktan sonra bol suyla güzelce yıkayalım. Ardından fasulyelerimizi yarım saat suda bekletelim. Fasulyelerimiz suda beklerken bizler de uygun bir tencerede tencerenin yarısı kadar su kaynatalım. Kaynayan suyun içerisine fasulyelerimizi alalım. Yaklaşık on on beş dakika kadar bu şekilde haşlayalım. Sonrasında size fasulyenin yumuşaklığının nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Arada fasulyelerimizi yumuşak hareketlerle alt üst edelim ki hepsi eşit miktarda haşlansın. Fasulyelerimiz güzelce yüksek ateşte istediğimiz gibi haşlandı. Sizlere de gösterelim. Gördüğünüz gibi rahatlıkla ikiye kırılmadan katlayabiliyorsak fasulyelerimiz olmuş demektir. Haşladığımız fasulyelerimizi şoklayalım. Kaynar suyun içerisinden aldığımız fasulyelerimizi soğuk suyun içerisine alalım. Bu yapmış olduğumuz şoklama sayesinde turşumuz daha güzel olacak. Yaklaşık on dakika bu şekilde bekletelim. Ardından fasulyelerimizi geniş bir tepsiye alarak soğumasını bekleyelim.
Fasulyelerimiz soğudu. Artık turşumuzu bidona koymaya başlayabiliriz. İlk olarak bidonun içine bir demet dereotu ve bir demet maydanozun yarısını koyalım. Diğer yarısını da üzeri için ayıralım. Üzerine bir avuç ufak ufak doğradığımız sarımsağı serpelim. Haşlayıp soğuttuğumuz fasulyelerin yarısını yavaş yavaş kırmadan bidona alalım. Üzerine bir avuç sarımsak serpelim. üç tane jalapeno biberini doğrayıp üzerine ekleyelim. Kalan fasulyelerimizi de hafif bastırarak kırmadan sıkıştıralım. Son olarak en üstte dört tane jalapeno biberine delikler açarak ekleyelim. Biz acı sevdiğimiz için bol kullandık. Siz isterseniz kullanmaya da bilirsiniz.
Kalan sarımsakları da üzerine ekleyelim. Bu turşumuzda iki baş sarımsak kullandık. Daha sonra üzerine bir su bardağından iki parmak eksik kaya tuzu, bir çay kaşığı limon tuzu, bir su bardağı üzüm sirkesi ekleyelim. Son olarak bidonun ağzına gelene kadar su ekleyelim. Ve ayırdığımız dereotu ve maydanozla üzerini kapatalım. Dereotu ve maydanoz turşuya ayrı bir aroma katıyor. Kapağı sıkıca kapatalım. Şöyle birkaç kez sallayalım ve bütün malzemelerin birbirine girmesini sağlayalım. Bir ay ağzı kapalı şekilde serin ve güneş almayan yerde muhafaza edelim. Bir ay sonunda açıp tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.